Evet Murat Belli Emlak takipçilerimiz, Gönen'e altı kilometre mesafede olan Balcı Mahallesi'ndeyiz. Sizlerle beraber bugün e, köy içinde bin iki yüz otuz metrekare köşe parsel bir arsayı tanıtacağız. Yerimiz e, iki katlı imara açık. Gördüğünüz gibi köyün içinde tam köşe parsel. Sizlere şimdi ben arsanın içine de sokacağım. Yerimiz burası. Takipçilerimiz. Şu şekilde. bin iki yüz otuz metrekare. Şu şekilde. Yerimiz iki kat imara açık. Takipçilerimiz. Evet. Yerimiz net olarak burası. Aynı zamanda burası Gönen manzaralı. Gördüğünüz gibi. Gönen'e çok yakın bir yer burası. Gönen direkt karşınızda. Evet. Evet takipçilerimiz, yerimiz burası. bin iki yüz otuz metrekare. Burayı aynı zamanda iki parsel haline getirebiliyorsunuz. Ayırabiliyorsunuz. İki ortak alabilirsiniz. Fiyatımızı açıklama kısmında belirteceğiz. Evet, köy içinde köşe parsel bin iki yüz otuz metrekare arsa. Gördüğünüz gibi. Buraya bir e, hobi bahçesi yapabilirsiniz. Salma tavuk yapabilirsiniz. Çünkü arazi ölçü olarak çok iyi ölçülerde. Evet, yerimiz burası takipçilerimiz. Yerimiz burası. Harika bir yer. Resmi yolu ve kadastro yolu mevcut. Bu şekilde. Evet. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sizleri Murat Belli Emlak'a bekliyoruz efendim. Allah'a emanet olun.